Bırakın lan beni! Bırakın lan!
Ben bırakmayı bilmem dünya güzeli. Ben sigara içerim. <laughs>
Bırakın lan beni! Bırakın!
Ya sen hangi filmde kötü adama bırakın beni diyen birisinin bırakıldığını gördün gerizekalı? Verecek misin?
Vermeyeceğim lan! Öldürseniz de vermeyeceğim köpek herifler!
Tamam. Sen istedin.
Hayır! Son gün olmasın, hayır! Son gün olmasın, hayır! Hayır!
Aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın.
Yine mi sen ya?
Ya böyle yaparak sadece kendine zarar veriyorsun be aslanım ya. Beyninin erimesine izin veriyorsun.
Ya sana ne ya? Beyin benim. İster eritirim ister buharlaştırırım. Sana ne? Sana ne?
Ya altı üstü senede sadece bir kere vereceksin. Bir kere ya, bir kere.
Ben bilirim o senede bir kereleri. Sonra yılda 10 kereye çıkar. Kapitalizmin oyunu bunlar. Gelmeyeceğim oyuna.
Muz gibiyim muz muz. Oh muz gibi Çikita
Hayır. Hayır, Ajdar olmasın ne olur. Hayır. Hayır. Hayır.
muz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çikta çik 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 çikita. Çikta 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 çik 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 çikita. Çikita muz.
Aklın başına geldi mi lan? Tutun lan şunu. Tutun şunu.
Bırakın lan.
Vereceksin. Vereceksin lan.
Vermeyeceğim.
Vereceksin lan.
Vermeyeceğim.
Vereceksin lan, altı üstü bir kere vereceksin. Ver kurtul işte. Vereceksin altı üstü 69.99 TL. Ver de kurtul işte.
Girmeyeceğim o sisteme. Sokamayacaksınız beni.
Lan ne inatçı çıktı şerefsiz. Bırakın şunu, çıkın dışarı.
Ama başka çare kalmadı. Kod Z'yi uygulayacağız.
Kod Z ne lan?
Şimdi göreceksin Kod Z'nin ne olduğunu.
Hayır, hiç komik değil.
Günlerden pazarım, karpuz yer azarım, sonra çok güzel yazarım.
Tamam, tamam yapacağım, istediğinizi yapacağım, açın.
Kuş beyinlisi.
Açın. Yapacağım istediğiniz her şeyi yapacağım, açın.
Deliye her gün bayram, bayram, bana bir ayran.
Gel dışarı. Çabuk. Yastığı ver. Kız arkadaşın yan odada. Bu kalp şeklindeki yastığı şimdi ona sevgililer günü hediyesi olarak veriyorsun. Seni seviyorum yazısı öne gelecek ona göre.
Tamam.
69.99 TL sadece. Tamam mı?
Tamam.
Dur. Akşam da romantik bir yerde yemek yiyorsunuz. İki kişi fix menü 189 TL. Tamam mı?
Tamam.
İçeri git, izliyor olacağım. Geç. Geç.
Aşkım.
Canım.
Sevgililer günün kutlu olsun.
Unutmamışsın. Canım sen terledin mi? Ne böyle?
Ter değil ya, duş aldım da ben.
Ha.
Ondandır. He, hadi hazırlan.
Nereye?
Yemeğe gidiyoruz. Leblon'da rezervasyon yaptırdım.
Aa, en sevdiğim yer.
Ya.
O zaman ben hazırlanayım.
Hadi hazırlan bakalım. Şu taraftan şöyle şey yap da. Verdim hediyeyi. Yemeğe de çıkacağız. Mutlu musun şimdi?
Bir daha sağda solda yok sevgililer günü kapitalizmin oyunu. Yok efendim millete para mı kazandıracağız? Sevginin bir günü mü olur ben her gün filan seviyorum filan dediğini duyayım. Ağzına sıçarım senin lan, tamam mı?
Tamam.
Aferin.
Tamam, defolun gidin.
Daha bitmedi.
Daha da mı var ya?
Olmaz mı? 10 gün sonra tanışma yıl dönümünüz. Bilmiyorum hatırlıyor musun?
Hayır.
O gün için gideceksin. Kız arkadaşına bir tane alışveriş merkezinden dev bir oyuncak ayı alacaksın.
Hayır. Hayır.
Hem de sadece 189 TL.
Hayır.
Hem de kredi kartına 5 taksit. <laughs>
Hayır.